2053 yılı teknoloji ödüllerine hoş geldiniz. Bu sene projeler arasından birinciyi seçmekte çok zorlandık diyebilirim. Biraz sonra bütün projeleri sizlerle buluşturacağız. Biliyorsunuz ki hükümetimiz 2053 yılını teknoloji yılı ilan etmişti. Gençlerimizin projelerini gördükçe teknoloji yılının hakkını sonuna kadar verdiklerini görüyorum. Yapay zekanın çok revaçta olduğu bir dönemde bize insanın gücünü gösteriyorlar. Yapay zeka çıktığı ilk günden beri bizim düşmanımızdır. Gerçi zekanın her türlüsü düşmanımız ama yapay zeka daha da bir fazla düşmanımız. Bir tık fazla düşmanımız. Diyanet İşleri fetvasında yapay zeka kullanmanın haram olduğunu ve kullananların sonsuz cehennem azabı ile karşı karşıya kalacağını duyurdu. Eğer ki yarışmamıza katılan projeler arasında yapay zeka kullanımı tespit edilirse proje ve proje sahibi taşlanarak cezalandırılacaktır. Evet, bu yılki yarışma projelerimize geçelim. Evet, ilk projemiz makarnadan araba. Makarnadan robot. Makarnadan uçak. Makarnadan dinozor. Makarnadan gemi. Makarnadan ev. Makarnadan yol. Makarnadan insansız hava aracı. Makarnadan tank. Ve son olarak da makarnadan makarna. Bir de makarnadan köprü projesi vardı ama makarnadan köprü projesi daha önceki yıllarda yapıldığı için maalesef ki yarışmamızdan diskalifiye etmek zorunda kaldık bu projeyi. Evet, kazanan projeyi açıklıyorum. Kazanan projemiz makarnadan dinozor projesi. <laughs> Şu an çok mutluyum. Bunlar da sevinç gözyaşlarım. Makarnadan dinozor maketiyle bu yarışmayı kazanacağımı biliyordum. Dinozor maketi hep böyle içimde bir uhdeydi. Daha önce Ankara'da böyle dinozor maketlerinin olduğunu ailem hep anlatırdı. Biz bilmiyoruz ama hep böyle içimde kalmıştı. Kendim yaptım, başardım. Hedefim Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olabilmek. Eğer ki Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olabilirsem Bu dinozor maketi, makarnadan dinozor maketi projemi çocuklarla buluşturmak istiyorum. Böyle bir park falan bir şeyler yapmak istiyorum. Şu an çok mutluyum. Konuşmakta da biraz zorlanıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.